Herkese merhabalar. Bu hafta analiz arenasında Sadullah'la beraber geçtiğimiz haftaki artık bilançolardan sonra bu hafta özellikle pazartesi günü oldukça yoğun bilançoları aldık. Gözümüze çarpan bazı bilançoları birlikte değerlendirelim istedik. Vaktimiz el verdiğince hem piyasadan hem de bilançolardan artık önümüzdeki dönemde neler var? İşte yeni dönemdeki işte Trump'ın Orta Doğu ziyaretleri gibi oldukça önemli başlıklar da var ama biz odağımızı bilançolardaki son göze çarpan şirketlerle kapatalım istedik. Merhaba Sadullah, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
İstersen hızlıca başlayalım.
Tabii.
Hızlı hızlı. Burada birinci gözümüze çarpan şirketlerden bir tanesi Doğuş Otomotiv'di. Burada tabii neler öne çıkıyor diye bakacak olursak aslında satış adetlerinde çok kısmi bir azalma var. Paralel bir satış ve finansal tarafa geçtiğimizde çeyreklik bazda özellikle tabii burada fiyatların etkisi birazcık daha hem enflasyon muhasebesinin de getirmiş olduğu etkiyle ciro'da bir azalış gözlemliyoruz. Daha doğrusu kısmi olsa bir azalış gözlemliyoruz. Hemen gelir tablosunu ekranda paylaşalım bu arada. <clears throat> Geçtiğimiz yıl kırk yedi milyarlık satış gelirlerinin bu yıl kırk iki milyara gerilediğini söyleyebiliriz. E, tabii burada brüt karlılık tarafında da e, benzeri bir şekilde azalış var. E, en çok dikkat e, dikkatimizi çeken konulardan birisi aslında FAVÖK'teki daralma. Neredeyse yarı yarıya bir daralma burada görüyoruz. E, haliyle bunun da e, etkisi ve şirketin de e, finansman giderlerinin de yine e, yoğun olduğu bir süreçte aslında şirket net kâra dönüşebildi ama hani çarpanları daha makul seviyeye geldi diyebiliriz. Yani yaklaşık on piyasa değeri defter, on fiyat kazanç oranı ve sıfır doksanlarda olan bir piyasa değeri defter değer rasyosu var. Yani genel itibariyle aslında satış adetleri korunuyor. Aslında ikinci çeyrek çok daha güçlü datalar aldık. Özellikle Doğuş Otomotiv'in pazarı Avrupa pazarı ve hani o pazardaki araçları almak isteyen kişiler de paritedeki artışla beraber yoğun bilgi gösterdi.
Hı hı.
Yani Nisan ayı bu da haliyle daha iyi bir ikinci çeyrek performansına da işaret edebilir. Tabii şirketin net borcu var ama buna rağmen de bir temettü ödeme durumu da var. Yani bu da yatırımcılarına en azından bu süreç zarfında bir nefes aldırıyor ve ciddi de bir temettü ödeme.
Hı hı. Evet.
Yaklaşık yirmi sekiz T L gibi bir brüt temettü ödeme de görüyoruz. Pazardaki konumunu koruyor.
Nispeten e, burada e, hani binek e, araç grubunda da yani biraz burada tabii rekabette kızışacak. Özellikle işte yani Stellantis grubunun artık netleşmiş olması burada Tofaş'ın elini güçlendiriyor.
Kızıştı da. Evet.
E, diğer taraftan zaten elektrikli araçların hızlı bir pazar yayılımı var. E, Çin yatırımları burada, Tesla
Çinliler. Tesla geldi. Müthiş bir fiyat avantajıyla.
çok iyi bir fiyat avantajı var. Tabii biraz böyle gelenekselci belki hani Alman araçlarına ilgisi olan işte Volkswagen grubu, o taraf tutuyor.
Ya Türkiye'de aynı. Sevilen markalar.
Sevilen markalar böyle hani ikinci elde özellikle yani Tesla'da, Togg'da biz hani ikinci el fiyatlarda çok makas var aslında. Çok böyle hızlı bir oturmuş pazarı yok.
Hı hı.
Ama bu taraf ikinci elde de güçlü olduğu için hani birazcık daha böyle sanki bir artısı oluyor gibi yani orada kısa vadede ve orta vadede satmak isteyen, binek araç almak isteyen kişiler için de. Böyle de bir artısı var. Yani adetler dediğimiz gibi hani ikinci çeyrekte muhtemelen biraz daha toparlanma olacaktır. Zaten hani ilk çeyrek genel itibariyle hem yeni sezona hem fiyat artışları var. Biraz da burada işte Ö T V muafiyetli araçların da öne çıktığı da bir dönem oluyor yani yılın ilk çeyreğinde. Bunun etkisi var. E, açıkçası hani finansallar için daha böyle nötr diyebileceğimiz, nötr negatif diyebileceğimiz bir e, hikaye var. E, bunun alt başlıklarına da baktığımızda zaten hani şirketin en azından bu böyle bir dönemde temettü ödemesini ben pozitif görüyorum. Yani özellikle piyasanın gitmediği bir yerde sermayedarların da en önemli beklentisi bu oluyor. Tabii burada şu da tartışılır. Yani
Ya bu arada dağıtılabilir kârı neredeyse tamamını dağıttı.
daha, tamamını dağıtıyor. E, ya biraz net borcum varken temettü dağıtmak çok belki çelişki oluşturabilir.
Ya ya çok daha katılmıyorum. Katı yapılabilen bir şey bu. Ee, sonuçta çok ciddi bir finansal borcu yok burada şirketin. Ee, buna katlanılabiliyor. Ee, böyle zor bir dönemde de hani hisse performansına da destek olmak için iyi bir temettü ödemesi. Yani pay geri alımı olsa daha mı iyi olurdu? Ee, o biraz onu tabii ki tartışabiliriz açık konuşmak gerekirse.
Ben temettüyü daha çok tercih edebilirdim. Çünkü pay geri alımları biraz böyle arada kaynayabiliyor veya çok etkisini göremeyebiliyor yatırımcılar.
Ben burada Hı hı. E, düzenli e, alındığında bence e, etkili olabilirdi diye düşünüyorum. Bu diğer hisseye olan yatırımcı beklentilerini de yatırımcı e, davranışını da değiştireceği için e, o anlamda hani böyle tek seferlik güçlü bir, çünkü diğer önceki yıllara göre çok daha yüksek, yani tamamına yakınını dağıttı. E, o anlamda hani onu orada kullanabilirdi.
Evet.
Ya Tofaş için şunu söylemek lazım. Ben de istersen son bir cümle ekleyeyim.
Tabii.
E, yani marjlar korkunç. Yani satış adetleri yılın ilk çeyreğinde çok daralmadı aslında. Hatta şimdi Nisan ayı geldi. Nisan ayının e, tarihin en iyi Nisan ayında e, yüz on bin adet mi? yüz on bin bir bine yakın adet satıldı. E, otomobil artı hafif ticari. E, Nisan rekoru bu da. E, ama baktığımızda geçen sene ilk çeyrek yüzde dokuza yakın net kâr marjı. E, bu sene yüzde bir nokta üç.
Yani siz aynı adette aynı ciroyu yapsanız bile sekizde bir, e, yani yedi kat daha düşük, altı kat daha düşük kar marjıyla çalışıyorsunuz.
Kâr marjına düşüyor.
Yani yüz lira satıp e, altı lira, sekiz lira, dokuz lira kazanıyorken şimdi yüz liralık sattığınızda bir nokta dört lira kazanıyorsunuz. E, o yüzden e, tabii bu marjlar biraz toparlayabilir ama e, yine de hani FAVÖK'te de mesela yarı yarıya azalmış geçen yılın aynı dönemine göre.
Yarı yarıya.
E, sektörde bir normalleşme dönemi sanırım.
Evet. Yeni dengeler, yeni fiyatlar.
E, aynen. Kesinlikle.
E, bu da makul yani.
Şu an çok çok rekabetin çok yüksek olduğu ve çok da şey bakılmayan bir pazar sanırım otomotiv pazarı. Bir de bu, bu sene biraz daralır artık değil mi? İki sene üst üste bir nokta iki milyonluk satıştan sonra. Ne diyorsun pazarın geneli için?
Yani pazarın geneli için biraz daralma öngörmek gerekebilir.
Evet. Beklentiler de öyle bir sene başından.
Yani beklentiler de biraz o anlamda çekimser. Ee, biraz pazarın doygunluğu da önemli. Yani artık hani neyi destekleyecek bu, burada biraz ona bakmak lazım.
Evet.
Yani Türkiye genel ekonomisinin hani yüzde beş altı büyüdüğü senaryoda belki daha güçlü şeyler görebilirdik ama bir normalleşme görmek de çok da yanlış olmaz.
Hı hı. Katılıyorum, katılıyorum.
İstersen diğer şirkete geçelim. E, bu da Net Holding.
Evet.
E, Net Holding tarafıyla ilgili e, hızlıca bakalım.
Tabii ki. Yani Net Holding e, ne iş yaptığı biliniyor. E, işte on tane otel var biliyorsunuz. sekizi şeyde, e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde. E, ve bir de şans oyunları, gazino tarafları var. E, sahibinin gazino olarak nitelendirdiği bölümler var. E, kasino dediğimiz taraf.
Evet.
E, burada yılın, e, geçen yılın aynı dönemine göre e, enflasyon muhasebesiyle birlikte yüzde üçlük reel bir büyüme var. Brüt kar marjını koruyabilmiş. Orada yüzde e, biraz sınırlı da iyileşme var. Yüzde dörtlük bir artış var brüt karda. E, ama aşağı geldikçe tabii marjlar daralıyor. FAVÖK'te geçen yılın aynı dönemine göre FAVÖK yüzde yirmi iki azalmış. E, bir nokta altı milyarlık FAVÖK. E, net karda çeyreklik olarak yüz doksan yedi milyon T L. Aslında genel itibariyle baktığımızda e, bu dönem için kötü bir bilanço değil. Neden diyecek olursanız Net Holding aynen öyle.
Zayıf sezon.
Yani e, düşük sezon, e, tatil yok.
Kış sezonunda
E, bir hafta e, şey oldu, e, bir hafta diyorum, bir ay Ramazan ayı dönemiydi.
Ramazan.
E, hassasiyetlerin yüksek olduğu bir dönemde. E, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ise on otelin sekizinin orada olması, yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. E, tabii ki bu dönemi iyi geçirdiğini düşünüyorum ben. E, şirket yatırım yapmaya devam ediyor. Bu sürede e, o yüzden hani bu marj daralmalarını oldukça normal karşılıyorum. Yani bir ayın tamamı, Ramazan'ın tamamı çünkü Mart ayıydı biliyorsun başından sonuna kadar.
Evet.
Nisan başıyla birlikte bayram başladı ve e, Mayıs'ta da tabii ki artık sezon başlıyor. E, hem o tarafta turizm canlanıyor hem e, tabii bu dönemlerde şey de yapmaya çalışıyorlar. E, Kafile, turistik, yani orada o, otelde diğer taraflara kullanılacak e, turist çekimler.
Ama yine FAVÖK geçen çeyreğe göre de hani fena da değil yani.
Değil. Bence de değil. Yani marjlar da bu dönem bence bu ortamda iyiydi. Yani ben tek seferlik bir geri çekilme olduğunu düşünüyorum. Şirketin devam eden yatırımları da var biliyorsun. Hani çeyreği genel itibariyle değerlendireceksek bence nötr bir bilanço bu arada.
Evet.
İyi bir bilanço demiyorum ama yani aynen çok sınırlı.
Zaten çok iyi bilanço alamadık yani biliyorsun. Genel piyasadaki görünümde.
Evet, yani genel itibariyle dediğin gibi yani e, zayıf çok.
Belki zayıf iyi, hani bunları görüyoruz ve hani iyinin kötüsü olabilir mi? En kötü sezon olabilir mi? Kötü bilançolar olabilir mi? Biraz bu tarafta bakmak gerekiyor.
Evet. E, ya burada da şirketin yatırımları da Karadağ tarafına yoğunlaşıyor. Bundan sonraki süreçte biliyorsunuz. E, şirketin sahibi, e, kurucusu e, Besim Bey de o tarafta e, ciddi bir potansiyel gördüğünü her yayının şeyinde e, söylüyor. E, o tarafta büyük fırsatlar olduğunu söylüyor veya işte Avrupa'ya açılan kapı. E, başka yerlerde de e, açmak istediğini söylüyor ama bunlar resmi olmadığı için söylemeye gerek yok ama kendisi anlatıyor zaten. Londra'da ve İstanbul'da bir otel niyetleri olduğunu. E, Merit markasıyla e, çok iyi bir yere geldiler. İşte bunu biraz daha ilerletmek istiyorlar. Bulgaristan'da aslında çok e, orada da verimli işler yaptılar. Genel itibariyle ne oldu, ne yaptı şirketin belli. Dediğim gibi yani bundan sonraki çeyrekler biraz daha iyi olacaktır. Benim burada dikkat çekmek istediğim konu geri alımlar.
Hı hı.
Yani bu arada hani şirket yedi F K, yedi nokta iki firma değeri FAVÖK, üç nokta yetmiş şey yedi nokta iki fiyat kazanç, üç nokta yetmiş firma değeri FAVÖK'le fiyatlanıyor. E, sıfır nokta otuz beşlik piyasa değeri defter değeri rasyosu var. Sen oldukça e, seversin.
Yani küçük, bayağı düşük yani. Hat
doksan milyar, aynen. doksan milyarlık bir varlık var. E, yirmi milyarlık piyasa değeri var.
Evet yani.
İbrahim.
Yani tahliye olsa bu tarz şirketler inanılmaz bir rally olur muhtemelen.
Çok seversin. Kesinlikle. Yani burada e, enflasyon tabii ki.
Birçok şirket için geçerli.
Yani ve e, şu anda şirketin şöyle avantajı da var. Ben şimdi hani gelmişken anlatayım. E, Kıbrıs'ta otel yapmak eskisi kadar kolay değil. Özellikle kasinolu otel yapmak eskisi kadar kolay değil. Limitleri çok arttırdılar. Eskiden e, yüz yatağınız varken e, siz orada kasino da açabiliyordunuz. Artık diyor ki e, kasino yapacaksan oteline minimum altı yüz yatak yapman gerekiyor. E, eskiden elli milyon dolara yapabiliyordunuz bunu. Şu an yüz elli iki yüz milyon dolara yapıyorsunuz. Baremler çok arttı. E, o yüzden Merit grubunun da orada son yaptığı otellerle şey yaptı en son. E, Merit Diamond'ı yaptılar en son. E, sonra bir tane şehir oteli yaptılar. E, ama tabii ana orada şey Merit Royal tabii ki. E, müthiş bir konumda. Büyüyorlar ve şimdi Doğu Avrupa'da da büyüyorlar. Orada çok ciddi potansiyel var çünkü. E, oranın Avrupa'ya açılan kapı olduğunu da biliyorlar. E, oradaki bütün yatırımlar da çok iyi gitti. Orada da büyüme niyetleri var. Geri alımlar çok agresif. Yani şirket e, e, fiili dolaşımdaki payın, ya daha doğrusu toplam payın yüzde yedisini geri aldı ve almaya da devam ediyor düzenli olarak. E, Besim Bey burada e, yine şirket patronunun son şeylerinden vereceğim. E, geri alımın yatırımcı için en faydalı olduğu, e, en faydalı hareket olduğunu söylüyor. E, burada da toplam şeyin e, sermayenin yüzde yedisini geri aldılar ve düzenli olarak da almaya devam ediyorlar. Bence e, aynen.
Ciddi bir pay alımı yani.
Bence takibe değer bir şirket.
Yüzde yüzde sıfır beş, yüzde birler çok bir etkisi olmuyor ama yüzde beş, yedi gibi blok paylar ki bir sonraki aşamada aslında o payları satmakla da uğraşmayıp sermayeden düşmeleri inanılmaz bir yatırımcı sermaye kazancı, hisse başı karı ciddi anlamda artırır.
Tabii. Kesinlikle. E, Besim Bey de onu söylüyor zaten. Aynen. Durduk yere aynen. A, a, şeyiniz artıyor, ortaklığınız artıyor, hisse başı karınız artıyor. E, o yüzden ben takibe değer benim beğendiğim şirketlerden. E, son dönemde biraz fiyatlama tabii e, piyasaya yatay oldu ama geçen sene iyi tamamlamıştı. E, bence tekrar sezonsallıkla birlikte öne çıkacaktır. Turizm turizm denince çok akla gelmiyor ama e, bence NTHOL'de iyi bir konumda.
Evet, bu da ucuz. Değer olarak ucuz ee, ama biraz daha belki e, yabancı yatırımcı ilgisini de bekliyor olabilir.
Evet. Olabilir.
Ama çarpanlar da makul diyelim. E, bir diğer şirkete geçelim. Burada da Arsan Tekstil e, gözümüze çarpmıştı. Tabii nereden gözümüze çarptı ilk olarak baktığımızda aslında şirketin hani piyasa değerine kıyasla e, sahip olduğu net nakit pozisyonu e, ciddi anlamda öne çıktı. Tabii ilk baktığında burayı gördü ama hani bunun biraz altını bakmak gerekiyor.
Tabii herkes ilk baktığında aynen.
Yani hikaye tarafına baktığımızda şimdi e, tabii Arsan'daki tekstil e, tabelası bir kere kötü bir imaj.
Hikayeyi senden dinleyeceğiz.
Yani tekstil sektörünün en zor olduğu dönemde e, tekstil şirketini kimse satın almak istemeyecektir.
Evet. Peki Arsan bir tekstil şirketi mi?
Arsan tekstil şirketiydi. E, maalesef hani deprem sonrasında yıkılan fabrikayla beraber oradaki operasyonlarını ciddi oranda azalttı.
Evet.
Yani küçük bir e, noktada aslında görev yapıyor. Net satışlar çeyreklik yirmi milyon lira. Yani yirmi milyon lira hiçbir şey. Yani o kadar cüzi bir satışı var.
Deprem öncesi cironun çok önemli bir kısmı oradandı.
Tabii büyük bir kısmı oradandı. E şu anda zaten bir de yani yıkılan ana yeri yapmadılar ama sigortadan e, buranın parasını tazmin ettikten sonra o parayı daha çok finansal varlıklarda kullanıldı.
Tekrar o fabrikayı yapmadılar değil mi? Sigortayı aldan parayı aldıktan sonra.
Yani o para aslında net nakit olarak kaldı.
Evet.
E zaten şirketin hani yapısına baktığında altında birkaç iştirak var.
Evet.
E işte beton, çimento, çimento değil beton tarafına biraz yüzde kırklık küçük bir şirket kuruldu orada.
Evet.
Yine büyük bir katkı yok. E, bir de şu var, yani enerji şirketi var aslında. Yani o bölgedeki e, dağıtım ve perakende grubu artı doğalgaz grubundan e, gelen de ciddi bir nakit akışı var.
Evet.
İşte bu yıl ikinci çeyrekte girecek. Yine e, şirketin son haberlerinden görülebilir. E, yapılan genel kurulu oradan düzenli temettü alıyor. Yani zaten net nakdi vardı. E, bir de ekstra oradan para geliyor. Peki bu parayı nereye harcayacak?
Evet. Dağıtım ve perakende işinden değil mi?
Elek Akedaş grubu aynen.
Akedaş. O bölgede.
O bölge
Oradan her sene düzenli olarak temettü alıyor.
ya geçtiğimiz yıl yaklaşık beş yüz milyon biraz üzerinde bir rakam. Bu yıl iki yüz elli milyona yakın bir e, yine nakit.
Evet.
Yani oradan gelen parayı da e, hem işte faizde vesaire hani hepimizin konuştuğu.
Dağıtım artı aynen.
Yani net nakitin iki milyar olması bence burada ciddi anlamda önemli. Tabii bir önceki çeyreğe göre azalmış. E, burada bir e, farklı bir durum olabilir ama hani şu önemli, yani şirketin firma değerine baktığınızda iki buçuk milyar. Yapabileceği, yani daha doğrusu sahip olduğu varlıklar, yani her yıl iki yüz elli milyon, beş yüz milyon temettü aldığınız bu varlıkların öz kaynak yöntemiyle değerlendiği için bilançoda çok küçük kalemde kalıyor. Artı şirket şu anda Zorlu Holding'le bir e, anlaşma imzaladı.
Evet.
Zorlu Factoring'i almak için. B D D K'dan gelecek onayla beraber e, varlık yönetim şirketi vardı yine bir iştirakinin bağlı ortağı.
Aynen.
Artı Arsan Varlık e, yani artık orada da aktif olmaya başlayacaklar ki hani Zorlu Factoring'le beraber e, bir finans grubu.
Arsan Varlık Yönetimi. İhalede aldılar. Alıyorlar. Tabii banka dışı finansta bir ağırlık var.
E şimdi Arsan Tekstil aynı zamanda holding olma başvurusunda da bulundu. Yani çatı holding olunca iştiraklerde tekstil belki yüzde beşlik payda kalacak. Yani faaliyet olarak.
Muhtemelen.
Enerji grubu e, işte diğer taraftan finansal görev yapacağı işte factoring ve e, oradaki varlık yönetim şirketi grubu artı şirketin e, geçtiğimiz yıl aslında maalesef hani deprem sonrasında e, Maraş'la ilgili stratejik bir karar alındı.
Evet.
Özellikle savunma sanayi noktasında bir ikinci üs kurulması e, yolunda ilerlendi ve orada TUSAŞ ile e, Maraş Sanayi Odası'nın bir ortak girişim şirketi kurulacağı ve bölgesel şirketlerin sadece katılabileceği bir şirket kurulması talebi oldu.
Hı hı.
Buraya başvuru yapmışlardı. Yaklaşık oranın yüzde yedi ortağı olacak ama e, henüz o şirket kurulup işte arazi tahsisi vesaire gibi süreçlerde netleşmedi. Haliyle böyle bir bekleyen bir yatırım var. Yani aslında şirketin nakdinin ne kadar oralara gidecek ve işin sonunda yine nakdi kaldığında da ne yapacak? Yani biraz bununla ilgili de bir yazı da paylaşmıştım. Hani bu da takip edilmeli ama bu süreç hani baktığımızda küçük market e, piyasa değeri var.
Evet.
E, tabii karlılık burada çok değişken. Yani hem finansal gelirler kısmı var hem iştiraklerin değişimi var. Oradaki öz kaynak yöntemiyle değişimi var. Biraz net kar tarafı da aslında düzenli değil.
Tabii.
Yani bir önceki çeyrek yüz seksen milyon zarar, bu çeyrek yüz seksen altı milyon kar. İşte geçen yıl işte üçüncü çeyrekte gelen e, yine altı yüz yetmiş milyonluk kar var. Kar tarafına çok bakmadan aslında şirketin buradaki firma değeri ve sahip olduğu varlıklar e, biraz holding mantığıyla bakmak gerekiyor.
Tabii holdingleşme sürecindeler.
Holdingleşme sürecindeler. E, piyasa değeri, defter değeri makul e, diyebileceğimiz oranlarda.
Hı hı.
Haliyle biraz böyle e, yani özellikle son dönemde bizim de konuştuğumuz banka dışı finansal varlık grubunda faaliyet gösterirse zorlu faktörünü de aldıktan sonra burada bir ivme yakalayabilir.
Hı hı. Evet. Evet.
Diğer süreçlerde netleştiğinde aslında firman hani yatırım yapacağı konularda da önü açık gibi duruyor.
Bu arada ben şunu ekleyeyim. E, Arsan Varlık Yönetimi e, işi de yapıyor. Arsan Varlık Yönetimi şirketi var. Tahsili gecikmiş alacakları bankalardan satın alıp az önce söyledik ama iştiraklerde göremeyebilirler.
Evet.
E, orta, direkt olarak Arsan Tekstil'e bağlı değil çünkü bağlı, bağlı ortaklık e, iştirak altındaki bir şirketin altında e, şeydeydi sanırım.
Evet.
Arsan Dokuma Boya'nın altında mıydı?
Galiba bir tane iştirakin altında.
Evet. E, oranın altında. E, o yüzden e, hani orada göremeyince e, aynen e, şaşırmayın diye söyleyelim.
Evet, dokuma boyanın altında. Ya bakacak olursak elektrik dağıtım, perakende dağıtım, doğalgaz dağıtım, tekstil turizm var.
Aynen.
Burada da tabii turizm işi de var.
Bu e, Aycı Otel miydi?
İstanbul'da bir yer var, bir de Maraş bölgesinde bir yer var.
Evet.
E, bu da var. E, prefabrik, beton prefabrik yapı inşaat biraz o bölgenin son dönemde ihtiyaçlarıyla ilgili aslında.
Tabii bölgedeki yeniden aynen e, reinşa döneminde.
Bir de yapı market, yani o da aslında oraya hizmet ediyor.
Evet.
Ama hani bunların sermayeleri daha küçük olduğu için çok fazla belki dillendirmiyor veya orada şey görülmemiş olabilir ama hani burada yeni bir iş, iştirakin finansal kısımda olması nakdi de belki orada değerlendirmek için bir sermaye artışı vesaire de olabilir yani o tarafta çünkü.
Evet. Hı hı. Evet. Şirketin sanırım sen varlıklarını biraz biliyorsun. Bir iyi de arsa da var sanırım.
Ya duran varlıkları var. Maraş'taki arsalarını bilmiyorum tabii ama hani diğer yatırım amaçlı gayrimenkulleri belki değerleme veya işte imar durumlarına göre de değerlenebilir.
Hı. Hı hı. Neredeydi onlar?
Ya ağırlıklı olarak şeyde hem Maraş'ta var hem de İzmir'de var.
Hı.
Ama orada tabii imar süreçleri var. Hani genel kurul notlarını okumuştum ben. Orada devam ediyor.
Evet. Aynen.
İtirazda bulunmuşlardı.
Aynen.
Öyle bir süreçte. E, tabii yüzde otuzu halka açık. Ya fonlar özellikle yani sahiplik yapısında e, biraz son dönemde ben portföy yönetim şirketlerinin fonların da e, ucuzluk mantığı veya daha uzun vadeli bir perspektifle e, radarına girdiğini düşünüyorum.
Evet, bir iki tane fon aldı e, gördük. Bir de bizim onlar da hikayeyi fark etmiş olabilirler.
Olabilirler. Böyle bir e, şirket. İstersen diğerine geçelim.
Tabii ki. Son şirket.
Gürsel, Gürsel Turizm, Taşımacılık ve Servis. Yani şirketin piyasa değerindeki yükseliş herkesin gözünü kamaştırıyordur. Tabii burada önemli olan detaylar. Sen de o taraftan.
Yani açıkçası beni şaşırtan bir şirket, hisse mi o şirket oldu diyelim. Ee, çok güçlü bir momentum var gerçekten halka arzdan bu yana. Bunu faaliyetlerde de görüyoruz. Yani momentum dediğim hisse fiyatı üstünden söylemiyorum.
Evet.
Ee, operasyonlar çok ciddi büyüdü. Ee, Bu son çeyreklik finansalları yorumlayacak olursak eğer e, yine kötü diyemeyeceğimiz bir bilanço. E, sebep olarak da e, Ciro'da reel büyüme var. yüzde dörtlük, iki nokta dört milyarlık çeyreklik bir ciro var. E, FAVÖK'te, e, fa, şeyde, brüt kârda ve net kârda e, sınırlı daralmalar var. E, marjlarda sınırlı daralmalar var ama e, petrol fiyatlarının aşağı gelmesi e, ve buralarda çok yukarı yönlü bundan sonra bir hikaye olmaması e, bu şirketin marjlarını bence e, iyileştirecektir yılın geri kalanında. E, o yüzden e, orası artı bir nokta. Diğer artı noktalar da e, şirket zaten yılın ikinci yarısı için, ikinci ve üçüncü çeyrekler için e, taşımacılık hacminde artış bekliyor. Bu arada hani bilançoda marjlarda daralma olmasına rağmen şirket
Çok yüksek bir net kâr marjı var, FAVÖK marjı var. Yani yüzde otuz ikiler mertebesinde FAVÖK marjı yakalamak bence yani hizmet sektörü olduğu için gayet iyi.
ha aynen. Kesinlikle ya bu ortamda hala yüzde yirmi üstü net kâr marjı, e, yani net kâr marjından bahsediyoruz.
Çok kolay değil.
yüzde yirmi üstü.
Ama burada işte bu marjlar aslında şirketin hani fiyat kazancını makul gösteriyor. Hatırlarsan biz biraz daha şeyde bakıyorduk seninle. İşte ciro bölü piyasa değeri rasyosunda orada çok cazip gözükmüyor.
Tabii, aynen. E, tabii ki ama e, bu marjlara baktığınızda burada ciddi bir büyüme hızı var. Yani bu marjlarla şey yaparsanız e, ciro bölü satışlar e, her sektörde orada iskonto aramaya gerek yok tabii ki orası üstünden.
Tabii.
E, bu şirket ve bu agresif büyümeye rağmen net nakit pozisyonunda finansal borcu neredeyse bir çeyrekte ürettiği FAVÖK'ün yarısı kadar bir finansal borç var.
Evet.
Yok seviyesinde. İlk çeyreği bu arada kapasite kullanım oranı geçen yılın aynı dönemine göre üç puan artmış durumda. yüzde seksen dörttü yanlış hatırlamıyorsam. Hemen hızlıca bir kontrol ediyorum. Ee, evet yüzde seksen dört. seksen birden seksen dörde çıkmış. E, genel itibariyle e, reel bir büyüme var. İkinci, üçüncü çeyrekte e, sezon, okul sezonu etkisi ve yeni ihalelerle daha güçlü e, sonuçlar bekliyorlar. E, reel büyümenin devam ettiğini söylüyorlar. E, ve teknolojik şeylerin e, dijital e, bu takip sistemleri ve işte güzergah optimizasyon teknolojileri, bunlar yılı bu yıl içerisinde devreye girecek diyorlar. Hem yurt içinde hem yurt dışında biliyorsun e, büyüme şeyleri var.
Evet.
E, ama genel itibariyle dediğim gibi yani ikinci çeyrek burada iki ve iki muhtemelen daha çok daha iyi olur. E, onunla birlikte ben e, az önce yine söylediğim gibi iki üç daha iyi olacaktır. E, ve e, marjlar da petrolde yukarı yönlü risklerin azalması e, marjları da aynen destekleyecektir.
Kâr marjını destekleyecektir. Ama burada işte şirket için şuna da bakmak lazım. Yani bu büyüme ivmesi aynı hızda devam eder mi? Ee, bir de bulunduğu çarpanlar aslında hani sektör taşımacılık turizm grubuna baktığımızda aslında e, çok daha düşük çarpanlar var. Yani bu çarpan sektör ortalamasını yukarı çekiyor.
Tabii.
Yani on firma değeri FAVÖK, on altı fiyat kazanç. E, burada da hani bunu da bilmek lazım yani. Ama hani bu marjları üreten e, çok fazla şirket yok yani borsada.
Evet.
Bu da o açıdan dikkatimizi çekti. E, dediğin gibi hani net e, nakite geçmiş, e, böylesine bir e, operasyon yönetip yatırım yapıp büyüyüp
Yani net nakit, aynen. Reel büyüme var. Filo büyümeye devam ediyor.
filo büyüyerekten bunu yapıyor.
Ee, öz mal kullanım oranı artınca tabii marjlar destek buluyor. Ee, ama dediğin gibi yani sonuçta bu kadar yüksek kâr marjları bu sektörde ne kadar sürdürülebilir bilmiyorum. Ee,
Yani bir de dört piyasa değeri defter değeri hemen hemen. Hani bu da çok albenisi olmayabilir yani. Ee, burada tabii ki yaptığı know-how ve sözleşmeler yine devreye girecektir. Ama hani bu da biraz böyle acaba mı dedirtebilir. Yani benim burada en çok dikkatimi çeken hani stabil giden marjlar ve e, şirketin nakit üretmesi.
evet.
Onun dışında birazcık daha belki e, hani piyasada da e, çok daha düşük çarpanlara sahip şirketler de var nitekim.
Evet.
Ama bu da böyle bir defansif, en azından bu dönemi böyle
Kötü olmayan bir e, şirket. Finansallar bu çeyrekte tabii iyi bulmakta zorlandığımız için bu da e, nötr, iyi, fena olmayan, e, sınırlı pozitif bile denebilir belki reel büyümelerden dolayı içine, bilançonun içine girdiğimizde enflasyon muhasebesine çok gözükmüyor bunlar ama e, bu şekilde e, bilanço dönemini tamamladık diyelim.
gözümüze çarptı. Evet. Tamamladık. İkinci çeyrekte e, daha iyi olur.
İkide daha iyiler gelecek. İkide daha iyi geleceğini beklediğim birkaç sektör ya da şirket söylemek ister misin?
E, açıkçası şöyle, parite etkisinin ben önemli olacağını düşünüyorum.
Aynen.
Yani bir sıfır dörtlerden bir onların üzerine çıktık. E, işte tabii kur artışı da oldu.
Evet.
E, kur geliri olan, Avrupa pazarı olan e, hizmet sektörü yine önde olmak kaydıyla e, burada havacılığın da daha iyi bir e, çeyreğe geçmesini bekliyorum açıkçası. Zaten hepimizin beklentileri.
Tabii.
Enerji maliyeti. Ya bütün aslında gelişmeler o tarafı destekliyor. Yani hem Pegasus için e, zaten havacılıkta doluluk oranlarını da alıyoruz.
Evet.
E, o tarafta ayrıca bir moment.
Ya dün Pegasus'un geldiğini gördün. Ya dış hatlar, en karlılığın asıl geldiği taraf dış hatlar.
Evet.
yüzde yirmi beş büyüme var.
Büyüme var. Yani pandemi seviyesine geçen sene gelmişlerdi. Bu sene yapılan yatırımlarla piyasa iş-, iştahıyla belki diyelim artık reel büyümenin böyle ciddi çift haneli görüldüğü de bir dönem.
Evet.
E, bence o açıdan e, havacılık tabii ki takipte olmalı e, bu tarafta. E, onun dışında e, yani işte beyaz eşya tarafı çok bekleyemeyiz.
Ben ilk çeyrekte, evet, ben ilk çeyrekte marjları daralan, işte gıda tarafındaki marjları daralan bazı şirketlerin biraz toparlayacağını düşünüyorum. Bence oralarda iyileşmeler olacak. E, petrol etkisini dediğin gibi havacılık tarafında hissedeceğiz. E, onun dışında sigortaların, heh, yani sigortalarda ikinci çeyreğin ilk çeyrekten çok daha iyi geleceğini e, söyleyebilirim.
Sigortacılık tarafı yine e, öne, öne çıkması gerekir.
E, Orası bence ikinci çeyrekte öne çıkacak dediğin gibi. E, bu çeyrek yine tabii bu çeyreğin en iyilerinden herkesin gördüğü e, telekomünikasyon tarafı.
Evet.
E, o orada hiçbir problem yok. Hatta iki daha iyi gelecek. Neden derseniz e, Türk Telekom mesela müthiş bir bilançoydu ama e, paritedeki şey, dolar kurundaki yüzde onluk bir artışta bir nokta bir milyar e, vergi öncesi zarar yazıyorlar. E, ilk çeyrekte bu yaşandı. İkinci çeyrekte böyle bir kur etkisi olmadı. E, o yüzden oralarda da bilançolar iyi gelmeye devam edecek. Oralarda şu anki bir, e, kusursuz fırtına devam ediyor. İş modelinde diyeyim daha doğrusu.
Evet.
Tarihin en iyi marjlarıyla çalışmaya devam ediyorlar. E, onun dışında da e, şu anda aklıma bir şey gelmedi. Gelirse sonraki haftalarda yine konuşuruz. Siz de soru olursa alırız zaten.
Yine soruları da yorumlarınıza yazın. Biz de e, onları da konuşmaya, sizlerin de sorularına cevap vermeye çalışalım. E, herkese bol kazançlı bir e, gün dileyelim. Herkese iyi hafta sonları.